Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize güzel hafta sonları diliyorum. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Terra Classic cephesini ele alacağız. Terra Classic, Luncu ve Terra Luna'yı konuşacağız arkadaşlar. Luna Lunc Coin'de neler oldu son yirmi dört saatte? Hacimler bayağı bir yükselmişti ama e, son yirmi dört saatte bu yükselen hacim biraz düşüş gösterdi açıkçası arkadaşlar. E, burada e, Terra'da olsun, Lunc'da olsun hacimler biraz düşüyor. E, yeni haftayla birlikte aslında önümüzü daha net görebileceğimiz bir senaryo olacak tabii ki. Hepsini yorumlayacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın arkadaşlar. Ayrıca yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Ufak da bir duyurumuz var. Duyurumuzun adı A D Panel Coin, A D P Coin. E, şu anda Stage üç aşamasında ve fiyatı çift sıfır yedi dolar arkadaşlar. Şu şekilde fiyatı var. Çift sıfır yedi dolar. on iki gün sonra Stage dörde geçecek. E, bizler de erken aşamada e, yaklaşık bir milyon altı yüz bin adet aldık arkadaşlar ki bu oldukça e, güzel bir rakam. E, ön satış trenine atladık diyebiliriz. Linkleri aşağı bırakırım. Videonun ilerleyen kısımlarında da A D P Coin ile ilgili e, güzel haberlerim var sizlere. Onları da dile getireceğim. E, ödüllü referans linkimizle kaydolarak daha fazla ödül alabilirsiniz. E, dün yaşanan fiyat hareketlilikleri lunc yakımlarını da olumlu yansıdı. Son yirmi dört saatte gerçekleşen lunc vergi yakımları yüz milyon adede yaklaştı. Tabii ki de bu e, yani okyanustan e, sürahi ile su almak gibi bir şey arkadaşlar. Katılıyorum sizlere ama önemli olan burada hareketin lunc yakımına yansıması, lunc, Lunc'un hala diri kalabiliyor oluşu, e, popülaritesini koruyor oluşu. Mesela şu an bile dünkü yaşanan artıştan dolayı e, iş dünyası ve finans alanında Lunc Coin'in e, trend topik olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu önemlidir. Bakın bunlar önemli detaylar. Uzun vadede fiyatının iyi noktalara geleceğinin e, teyitidir bunlar arkadaşlar. E, grafikler üzerinde ise Lunc Luna'ya değinelim. Daha sonrasında U S D C ve Bitcoin'i konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle e, Luna ile başlayacağım. E, Luna cephesi e, çünkü dünkü artışta daha güzel yükseldi Lunc'a göre. O yüzden Luna ile bir başlayalım. Çizilen noktalar belirli zaten, bunu e, hep söylüyoruz. Çizdiğimiz noktaları şöyle kattığım zaman seksen üçü gördüm gene. E, seksen üç kritik seviye, bir dolar direnç, seksen üç direnç, altmış altmış beş arası direnç sent bazında ve kırk yedi sent. Şu anda aslında direncin altında arkadaşlar. Aşağı yönlü destek seviyesi yirmi dokuz sent, olabilitesi varsa da düşeceği seviye arkadaşlar burada hemen hemen otuz beş kırk sentlere kadar da düşüş gösterebilir. Şimdi burada direncin altındayız dedik. Yüzde ne kadar altındayız? Yüzde altı altındayız direncin. Ee, en yakın direnç kırk altı kırk yedi senti kırılmasıyla birlikte tekrardan bir e, Yukarı pozitif hareket görebiliriz. Direnç kırılırsa. Özellikle Bitcoin'in doksan binde dirayet gösterdiğini görüyoruz. doksan ve doksan binin üstünde Bitcoin kalmaya devam ederse altcoin'lerde yaşanan bu hareket e, sürdürülebilirliğini devam ettirir arkadaşlar. Bakın çok önemli. Bitcoin'de herhangi bir düşüş gelmez ve e, bu doksan bin üstü kalmaya devam ederse Lunc Luna'da da fiyatlar yukarı seviyeleri test edecektir tekrardan. Şu anda en yakın direnç altmış e, sente yaklaşık olarak yüzde kırk beşlik potansiyel bir hareket görülüyor. Kaldı ki dün yüzde otuzluk bir hareket gösterdi. Yani yüzde otuz yüzde kırklık hareketleri Lunc Luna gösteriyor, gösterebiliyor arkadaşlar. Yani burada şu anki fiyatı kırk dört sent, yüzde kırk beşlik hareketle altmış dört sentlere kısa vadede gelmesini beklediğim bir e, senaryo var kafamda e, Luna cephesinde. Öte yandan Lunc Coin cephesinde de e, yine şöyle çizelim e, aşağı yönlü destekleri, e, olabilecek seviyeleri. Şimdi üç sıfır onlara düşüş gelirse üç sıfır onlara kadar bir düşüş yüzde sekizlik gelebilir. Lunc Coin'de yukarı yönlü hareketi yapabileceği noktalar on üç seviyesi, şu anki fiyat itibariyle yüzde on beş hareket gösterebilir. Ee, ve on üç on dört e, burada arkadaşlar on yedi seviyeleri de yine Lunc Coin'de kritik seviyeler. Yani şu anki seviyesi itibariyle yüzde on beş olabilir, yüzde otuz ortalama, e, maksimum yüzde altmış yüzde yetmişe varanda bir kar marjı bırakabilir. E, tabii ki de kriptonun anı anı anını tutmuyor arkadaşlar. Bir bakmışsınız bunu şu an yapmış, bir bakmışsınız e, gün içerisinde yapmış, hiç belli olmaz. Çünkü e, Bitcoin'de doksan bin üstü kritik seviye dedik. doksan bini Bitcoin için önemsiyoruz. Çünkü arkadaşlar Bitcoin doksan üstü dirayet gösterdikçe altcoin'lere para geçiyor. Şu anda doksan bin altı yüz seviyesinde. Bakın dünden bugüne doksan ve doksan bir bin seviyelerine çok sık çıkıp düşüyor. Ee, burada yine bakın aşağı yönlü test ettiği seviye seksen dokuz üç yüz, e, ve yukarı yönlü test ettiği seviye doksan bir bin yedi yüz doksan sekiz. Yani bu arada bir yatay oluşturacak gibi görünüyor. seksen dokuz doksan bir bin dolar arası Bitcoin bu yatayı oluşturması doğrudan altcoin'leri etkiler demiştik zaten biz. Yatay kanalı geçmesi Bitcoin'in altcoin'lere geçecek dedik. Ne zaman dedik? Geçen hafta dedik. En nihayetinde yine yatayı oluşturdu. doksan üstü oluşturdu. Bu gayet iyidir. doksan bin dolarda yatay oluşturması. E şimdi önümüzde altcoin'leri harekete geçirecek hamleler var. Bunları bekliyoruz. Şimdi bakın likidasyon e, seviyelerinde dikkatinizi çekmek istiyorum. Aşağı yönlü arkadaşlar, yukarı yönlü burası. Şimdi aşağı yönlü ne var? seksen dokuz bin. Yukarı yönlü doksan bir bin. Bu da ne anlamına geliyor? Yani para genelde seksen bir ve doksan bir bin arası git gel yapıyor. E bu da şu çizmiş olduğumuz kanal zaten. Yani bunu da teyit edebiliyoruz şurayı. Bariz bir şekilde burada bir yatay havuz oluşturacak gibi görünüyor. Tekrar çizelim bu yatay havuzu. seksen dokuz beş yüz, doksan bir sekiz yüz yatay kanal hayırlı uğurlu olsun Bitcoin'de. Ee, Ve bu yatay kanal bu şekilde devam ederse en az bir hafta böyle devam etse aşağı yönlü maksimum seksen altıları görür. Ee, tekrar tepki alır. Ne olur? Altcoin'lerde bir hareket, bir sıçrama görülebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bitcoin bazında altcoin'lerin yorumu bu şekildeydi. Luna Lunc'u da ele almış olduk. Ee, bu artışlarla birlikte yakımlar da yükseldi. Bunları da konuşmuş olduk. Elimizden geldiğince videolarda sizlere bunları aktarmaya çalışıyoruz. Öte yandan e, bu A D Panel Coin ile ilgili güzel haberimizi de açıklayalım arkadaşlar. iki saat önce A D Panel yetkilileri A D Panel resmi Twitter hesabından web sitemiz çok yakında yayında olacak. Link kısaltarak para kazanabileceğiniz platform A D Panel size heyecanlandıracak birçok yeniliği de beraberinde getirecek. Çok yakında tüm dünya A D Panel'i duyacak diyor. Bu oldukça önemli. Link kısaltma. Örnek veriyorum. Burada bakın link var. Şu linki bir göstereyim sizlere. Mesela buradaki linki arkadaşlar kısaltarak e, daha fazla paylaşım sağlıyor. Bu paylaşımlardan her tıklamaya, yani bu linki her tıklamaya ne yapıyor? Bir para kazandırıyor arkadaşlar. Bu zaten projenin e, şeyidir, temelidir. E, burada link kısaltarak para kazandırıyor. Ayrıyetten de ön satışta A D Panel Token. Bak burada da görüyorsunuz A D Panel Token ön satışta. Bu da bir yandan ön satış lansmanı gerçekleşiyor. Bir yandan da aktif bir şekilde link kısaltarak e, size, sizlere para kazandırmayı e, vaat ediyor diyelim. E, biz de zaten hem coin'ini aldık hem de bir yandan bu link kısaltma e, platformunun bir an önce açılmasını bekliyoruz. Çünkü e, merak ediyorum işleyişi nasıl. Bununla ilgili detaylı videolar da yapacağım. A D Panel Coin ile ilgili. E, aşağıda ödüllü referans linklerimiz mevcut. yüzde otuz ödüllü referans linkimizi kullanarak daha fazla ödül alabilirsiniz. E, ön satışta biz girdik, bu trene atladık. E, Allah utandırmasın dedik inşallah. E, linkler aşağıda. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.